Merhabalar sevgili örgü severler. Himalaya El Örgü İplikleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Biz kadınların vazgeçilmez aksesuarıdır çantalar, çeşit çeşit modeller ama bir o kadar da pahalı çantalar özellikle favorilerimiz oluyor. Bugün biz ne yapacağız? Tüm dünyada bilhassa fiyatıyla konuşulan ama o kadar da basit bir yapımı olan şöyle mop çanta diye bilinen çantamızı yapacağız sizlerle. O kadar basit ki hemen böyle ipimizi alıp örmek isteyeceksiniz. Birkaç saat içinde de kolunuzda olacak bu çanta. Hangi ipimizi kullandık? Himalaya Dolphin Loop. O kadar kolay örecek ve hemen yapıp çıkacaksınız ki bence ipinizi alın, hayal gücünüzü de alın. YouTube kanalımızda buluşalım çünkü bu çantaya aşık olacaksınız. Çalışmamıza ipimizi tanımakla başlıyoruz. İpimiz Himalaya Dolphin Loop. Şimdi Dolphin Loop bu mop çantalarda özellikle tercih edeceğiniz bir ip. Neden bunu söylüyorum? Şöyle e, dokusuna biraz sonra tekrar yakın çekimden bakacağız ama şuradaki şu pıtırcıklar var ya, minik pıtırcıklar. Siz herhangi bir e, başka bir fileye gelmeden ya da başka bir çanta alt aparatı kullanmadan da doğrudan haroşa örerek yapabileceğiniz bir model. Çünkü özellikle e, T V kanallarında, internette bununla ilgili çok farklı tarifler var. Tabii ki yapabilirsiniz ama bu ipte farklı bir aparata ihtiyacınız olmayacak. İşte kafes örmenize gerek kalmayacak, o kafesin içinden bunları çıkarmanıza gerek kalmayacak. Çünkü son derece yoğun, şuradaki şunlar oldukça yoğun ve bu yoğunluk size bu kolaylığı, konforu sağlamış olacak. Biliyorsanız bendeki sekiz numara örgü şişi, siz yedi numara da kullanabilirsiniz daha sık olsun derseniz. sekiz buçuk olur, yedi buçuk olur elinize göre ama ben sekiz numarayı kullandım. sekiz numara örgü şişini kullandım. Ve Himalaya Dolphin Loop ipiniz yanınızdaysa birkaç saat içerisinde şöyle bir çantayı örüp hemen kolunuza takıp bu konforla, bu şıklıkla gezebilirsiniz. Bu harika bir fikir olacak. Hemen başlayalım.
İhtiyacımız olanlar sekiz numara örgü şişi demiştik. Bir de şöyle çanta bursları satılıyor tuhafiyelerde. Şöyle göstereyim, oldukça uygun fiyata çanta bursu diye aratırsanız internette de göreceksiniz aparat olarak. Oldukça uygun fiyata. Ben orta boy yaklaşık yirmi santimlik kullandım. Şöyle bir çanta için bakın epey de hacimli bir çanta oldu. Böyle içine her şeyi koyabileceğim bir çanta oldu. Bir de biraz pırıltı katmak istedim. Bir hafif bir şıklık olsun istedim. Ben, ben elimde böyle bir düğme vardı. Düğmeyi de koydum. Tabii ki bu sizin tercihiniz. İsterseniz buna e, sapta ekleyebilirsiniz. İsterseniz buraya böyle farklı bir desen de yapabilir ya da farklı objeler koyabilirsiniz. Bu benim tercihimdi. Şimdi malzemelerim, malzemelerimizden şu çanta bursumuzu, sekiz numara örgü şişimizi, farklı da olabilir ve Himalaya Dolphin Loop'umuzu alıyoruz. Hemen hemen ilmek atmakla başlıyoruz. Ben kırk ilmekle, kırk örgü ilmeğiyle çalışmama başlıyorum. kırk ilmekle başlıyoruz. Çok da kolay. Hemen öyle yapılacak gibi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. kırk tane ilmeğimi attım. Bakmayın böyle bunun küçük durduğuna. Şimdi örünce kocaman bir parça çıkacak, siz de şaşıracaksınız. kırk ilmeği yaptıktan, e, attıktan sonra ne yapıyorum? Bildiğimiz, bildiğimiz haroşayla başlıyorum. Hemen başladım örmeye. Çok kolay. Yeni örgü öğrenmişseniz bile bunu örebilirsiniz. Hiçbir zorluğu yok ve çok da çabuk büyüyecek. Bir bakacaksınız elinizde kocaman bir parça olmuş. Hemen çantanızı takmak isteyeceksiniz. Böyle gidiyoruz. Bakın örüp böyle geldim. Şöyle yumuşak, çok tatlı bir dokusu var. Burada bu ipte tek dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şuna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi şu küçük pıtırcıklar var ya sevimli. Bunlar bazen bizi yanıltıp ilmekmiş gibi görünebiliyorlar. Ya da bazen ilmeği kaçırtabiliyoruz. Bazen de bunu böyle alıp da hani ilmekmiş gibi örebiliyoruz. O yüzden ilmek sayısına dikkat ederek örerseniz, hani kırk aklımızda kalsın diye böyle kırk dedik özellikle. E, ilmek sayısına dikkat ederek örerseniz eğer hiçbir hata olmayacaktır ve şöyle çok güzel, çok tatlı bir doku oluşturacağız. Bununla aslında bu iple ve bu dokuyla çok farklı fikirler var aklımda. E, o fikirler için de tabii ki takipte kalın. <laughs> Sonra tekrar görüşeceğiz bu fikirlerle ilgili olarak. Doku bu şekilde. Ben örmeye devam ediyorum. Hadi bakalım beraber. Bakın şöyle, bazen Bazen şunlar bizi yanıltmasın diye çok dikkatlice örmemiz gerekiyor. Tek dikkat etmemiz gereken nokta bu. Onun haricinde su gibi hemen yapılacak, hemen takılacak bir model. Hem ön sırasını hem arka sırasını sürekli olarak haroşa örüp devam ediyorum. Devamlı haroşa. Bu kadar kolay, bu kadar süratle yapılabilecek bir model. Devamlı haroşa örüyorum. Biraz daha sık olmasını isterseniz, e, daha ince bir örgü şişi de kullanabilirsiniz. Ben böyle devam ediyorum. Hem önden hem arkadan haroşa örerek şimdi çantamı tamamlayacağım. Hani ben demiştim ya kırk ilmek yaptık, kocaman bir şey olacak çıkınca, çünkü çok volümlü bir ip. Şimdi bakın buradan buraya kırk ilmek, ben şu kadar şu çantamın, şu aparatının, çanta bursunun aparatının ne kadar ihtiyacım varsa o büyüklükte buradan buraya ördüm. Yani şu kırk ilmeğimi bu kadar Çantamın bursunun boyu kadar ördüm, ölçerek ördüm. Bakın şöyle devam ettim. Burada bunu bitirdim. Şimdi ne yapacağım? Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Toplam bir buçuk yumak gitti. Hani biraz daha küçük bir şey olsa belki bir yumak bile gidecek. Ee, iki yumak fazla geldi. Hani ona göre alabilirsiniz diyorum. Ee, bunu da çanta bursuma göre ölçtüm. Buradan başlayıp böyle devam ettim ve şurada kırk ilmeğimi bitirdim. Bakın kırk ilmek dedim ama ne kadar büyük bir şey çıktı. Yani şöyle düşünelim diğer çantamı. Bakın şöyle. Şöyle bakacak olursak eğer ne kadar büyük bir şey çıkıyor. Ördükçe sanki böyle büyüyormuş gibi. O yüzden hani ilmek sizi yanıltmasın. İlk başta kırk ilmek sanki çok azmış gibi dursa da ilmek sizi yanıltmasın. İpimiz çok volümlü bir ip. O yüzden ördüğünüzde böyle kocaman bir parçayla <laughs> karşılaşabilirsiniz. Ee, dediğim gibi çantamızın şu aparatının, çanta bursumuzun gideri kadar ördükten sonra ben şunu yapacağım artık. Bunu böyle çevireceğim. Çevirdikten sonra da şöyle bir çalışma yapacağım. Şimdi ben bunu buna dikeceğim. Pardon, tığla, e, monte edeceğim. Bunu da buraya monte edeceğim. Sonra bu kenarlarını dikeceğim ve çantam oluşacak. Ve bunun için ben şimdi tığımı alıp hemen geliyorum. Şunu monte ettikten sonra şu kenarlarını da diktikten sonra çantam hazır olacak. Bu kadar kolay. Ördüğümüz parçayı çantamızın şuradaki aparatına, çanta bursumuza nasıl yerleştireceğiz? Biz bununla ilgili birazcık, e, baktık, farklı farklı denemelerimiz de oldu ama şu muntazamlığı, çantanın orijinalindeki şu muntazamlığı nasıl sağlayacağız? Şimdi sizinle beraber bakın şuradaki looplar tek sıra halinde. Şöyle ben, e, hafif açıldığında göstereyim size. Açıldığında e, şu görüntüyü, yani açıp kapadığımızda şunu vermesi lazım bize ki şöyle düzgün, muntazam durabilsin. E, bunu nasıl yapacağız? Hemen bakalım. Önce ben ipimi kilitledim, sabitledim. İpimi sabitledikten sonra şunu yapıyorum sizlerle. Bakın normal ilk başta tek bir sık iğne yaptım. Sık iğne yaptıktan sonra yapacağım şey şu. İpimdeki her bir lupa, şimdi bakın bu bir loop, şöyle iki tane de olabilir. Çünkü çantamı monte edeceğim ya buraya. Geçiriyorum tığımı. Tığımı geçirdikten sonra önce, önce şu aparatın altından bir tane lupu tığla şu tarafa geçireceğim. Sonra bir tane lupu dışarıda bırakıp, açıkta bırakıp diğer lupu buradan hepsini birlikte sık iğne yaparak hop çıkartıyorum. Yapacağım şey bakın şu. Yani şurada tek sıra şu lupların şu şirin görüntüsünü vermeye çalışıyorum. Bunu da nasıl yapıyorum? Hemen tekrar tarif edeyim. Çantamdaki şuraya bir yerlere battım. Şu lup da olur, fark etmez. Şu içeriye deliklerden birine de batabilirsiniz. Önemli olan bunu monte edeceğiniz yeri bulmak. Batırdım tığımı, çıkardım. Şimdi burada önce hiç loop aralığı vermeden karşıma çıkan ilk loop'u Bu tarafa aldım. Sonra burada bir tane boş bir loop bırakıp bunu şu üç tane, bakın şurada üç tane ilmeğim var. Şu üç ilmeğimin içinden sık iğne geçirdim ki şuradaki minik sıra sıra duran loopları elde edebileyim. Hadi tekrar deneyelim beraber. Ne yapıyorum? Önce çantama monte edeceğim, çantam bur- burada monte edeceğim bir yere batıyorum. Bu fark etmez. Bakın buraya da batabilirsiniz. İlla lupa batmak zorunda değiliz. Sonra şu ilk sıradaki lupumu çanta bursumun diğer tarafına geçiriyorum şöyle sıkı sıkı. Sonra şurada bir loop bırakıyorum. Bunu bırakıp bunu geçip bunu şuradaki üç tanenin içinden hop geçiriyorum. Bakın yine böyle sıra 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 bir görüntü oluşacak. Devam ediyorum. Bunu geçirdim. Bakın bu sefer lupa geçirmedim. Özellikle yaptım. Bunu geçirdim. Sonra ne yaptım? Bir geçirdim.
Tane.
Bir tane. Şurada bakın bir loop var bu tarafta. Hemen aldım. Bunu karşı tarafa geçiriyorum. Hop geçiriyorum. Sonra ne yapıyorum? Burada bir taneyi bıraktım. Buradan itibaren bunu bunların içinden hop geçirdim. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakın şuradan bir loopumu aldım. Sonra ne yaptım? Bunu bu taraftan geçiriyorum altından. Artık bu benim loopum. Buradan bir tane bırakıyorum. Boş bıraktım bunu. Bununla işim yok. Bir sonrakini alıyorum. Şuradaki üç ilmeğimin içinden geçirdim. Çok kolay. Yine devam edeceğim. Şuradan bir loop aldım. Ne yaptım? Bunu bu tarafa geçirip kendi loopum haline getirdim. Hop yapamadım. Hop yapıyorum. Kaçıyor looplar benden. Bakalım. Şuradan geçiriyorum. Ve artık bu benim. Ne yaptım? Bir tanesini bıraktım. Bir serbest loopların. Diğerini aldım. Hop üç ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve bakın şöyle looplarım sıra sıra sıralanacak ki orijinal çantamdaki gibi şu görüntüyü elde edebileyim. Ben bu sırayı böyle şimdi burada devam edeceğim. Ee, ne yapacağım? Bunu buradan böyle aynı sistem size gösterdiğim şekilde ilmekleri, loopları çıkararak buradan devam edeceğim. Aynı şekilde şuradan şu şekilde karşıya da devam edeceğim. O zaman benim görüntüm ne olacak? Hemen size göstereyim. Şöyle bitirdiğim zaman şöyle olacak. Sonra bu bitecek ya, bunu tersine çevirip çok basit. Şu iki kenardan diktiğim zaman, bakın şöyle iki kenardan tabii tersinden diktiğim zaman benim çantam hazır olacak. İsterseniz dediğim gibi buna böyle minik aparatlar, taşlar ekleyebilirsiniz. İsterseniz deri bir sap takabilirsiniz. İsterseniz sadece clutch, e, elinizdeki bir çanta olarak kullanabilirsiniz ama şıklığınıza şıklık katacağından eminiz. İpimiz Himalaya Dolphin Loop. Bu iple çok daha farklı şeyler yapacağız sizlerle. Tabii ki hayal gücümüzle sınırlı ama şimdilik çantamız muhteşem olmadı mı? Aşk yaşayacağımız bir çanta oldu. Sizler de deneyin, bizler de sizinkileri görelim. Şimdilik hoşçakalın.
Bugün son zamanların çok modası olan şu tatlı çantayı yaptık. Ama çok güzel değil mi? Bir o kadar da yapımı çok basit, çok da ekonomik. Hemen ipliklerinizi alıyorsunuz, sizler de yapmaya başlıyorsunuz. Bizim YouTube kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve çalışmalarınızı paylaşmayı unutmuyorsunuz. Haftaya başka bir projeyle tekrar karşınızdayız. Şimdilik hoşçakalın.